Ay arkadaşlar, Melisa'nın abisinin bana aşık olduğunu öğrendim. Melisa benim en yakın arkadaşım. Arada onlara ders çalışmaya gidiyorum. Dün abisi kapıyı açtı. "Ne haber cimcime" dedi. Yanağımdan makas aldı. Bir de Melisa'yla acıktık diye bana yemek yaptı. Bir de ders çalışırken anlamadığım bir konu vardı. Geldi hemen yardım etti. "Bir sorun varsa söyle, ben yardım ederim" dedi. Ay resmen bana aşık. Ama Melisa'ya bu durumdan bahsedemem. Çünkü çevresindeki bütün erkekler bana aşık. Bunu söylersem kesin bu sefer çok kıskanır. Geçen de Melisa Mert diye bir çocuktan hoşlandı. Ben de "Heveslenme kanka, çünkü o çocuk kantinde bana sırasını verdi" dedim. Bu devirde kim kime veriyor sırasını? Kesin bana aşık dedim. Bir de sınıftaki Emre buna mesaj atınca mutlu olmuştu. Ben de "Hiç mutlu olma kanka. Çünkü o çocuk benden sürekli sıfır yedi uç istiyor" demiştim. Kesin bana yakınlaşabilmek için sana mesaj attı dedim. "Of kanka, sen de herkes sana aşık zannediyorsun" dedi. Arkadaşlar, ben de istemem herkesin bana aşık olmasını ama auram yüksek demek ki, ne yapayım? Ay yine çok güzel oldum. Kesin bugün yine herkes bana aşık olacak. Auram ve ben gidiyoruz. Kendinize iyi bakın kız.